Selam dostlar dostlar bugün sizlerle birlikte e, hani arkadaşlar bir tane e, kom- gerçek hayatta Among Us yapmıştık ya, ilk komik animasyon. Ben de ikincisini yapıyorum. Başlayalım. Neye bakayım la? Burada tişörtüm güzel mi? Yorumlara kalp atacağım beğenenlere, beğenenlere. Hemen başlayalım. Beni arada görebilirsiniz. Siz de bakmayın oyuncaklar. Başla. Among Us. Komik. Beni kim öldürdü la? Öldüren kişi yerle imposter. Hoca iki kere öldüm. Allah Allah. Bu nasıl komik anne? Tırıt. Tırıt. Popoma bak. Hadi birileri gelsin baklayalım. Dışarıdan bekleyeyim. Ben ya da şurada bekleyeyim, beni görün. Ama beni yeni görenlerden de o yüzden ben buradayım. Selam. Za. Hoca ben ben olabilir miyim? Ben kıl. Git kıl. Popoma geldi. Tırıt. Tırıt. Dün dün. Niye böyle öldük mü? Ben de kardeşim niye burada yaşıyorsun? YouTube hoca bize. Bu mu YouTube? Bu mu YouTube hoca? Popo. Durun. Ben de bu tarafta kalayım bari. Tırıt. Merhabalar, dilimi yutmuşum. Tamam, dilim kaydı lahu. Tırıt. E. Benim orada ne işi var? Çok çabuk hemen koydum, hemen girmem lazım. Kardeş ben masmavi olmuşum. Çekil kardeş. Heh. Hadi başlat. Sarılı ben değilim. Turuncuya söyle tamam. Turunculu popomuzu başlat. Demin bana başlat diyorsun. Turuncuya poponu başlat. Neyse. Tamam başlatıyorum.
Dın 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 dın. Nasıl geçeyim? Heh. Şimdi hangi yorum yapsam? Bu görev yapayım. Hihi, çok güzel oldu. Tamam, bitti bu görev. Benim adam niye şey görüyor oldu? Ah! Tıt. Şu görev yapayım. Ben de ters şu görev yapayım. Ama kim impostor? Hiç kimse değil. Mi? Hileli hacker. Ne hacker'ı? Oyunda hiç kimse olmadıysa oyun bozulmuş. Tırıt. Demin oyunda da ne oldu? O impostor olmadan oyun başladı. Orada. Neyse. Ben şöyle oturayım. Arkadaşlar bundan da yok benim. Öldüm. Tırıt. Merhaba. Bir şey kaldı. Merhabalar, öldünüz mü? Bak dilim ölmüş. Dilimin içine bak. Pepi Pusu kayası. Şarkımı da yaptım. Ayşe ben bir şey öğrendim bakın. Kime be kime be. Lütfen bunu elleme. Neydi adını unuttum da neyse. Evet. Hoca beni hep oyuna ters başlıyor. Çünkü dönüyorum. Ayşe bu sefer pembe geliyor. O da peki. Merhabalar oldunuz. Ben de rapımı da göstereceğim arkadaşlar. Rap. Tamam, bitti rapım. Tamam, çok güzeldi değil mi rapım? Çok muhteşemdi. <laughs> Tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar beni gör ya da öbür tarafa geçeyim. Bu sırada yok. Tam düzleme geliyor, düzleme. Evet hoca, ben yanlış yerde oturmuşum. Dırt. Selam. Biri kaldı. Hoca ben tekrar geldim. Oyundan çıkmıştım şimdi. Allah çıktı. Dırt. Üç, iki, bir.
Koca dünya bozuldu. Ting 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 ting. Patrick impostor. Ting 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 ting. Kardeş. Impostor nasıl oynanıyor? Impostor olan kişiye mi acaba arıyorsun? He, evet bendim. O zaman oyun başlayınca herkese söyleyeceğim. Benim impostor. Evet, şu görevleri yapmaya gideyim bari. Şunu yapayım. Aha. Impostorum şimdi herkese söylemem. Hey, turunculu sana bir şey söylemem lazım. Dur şöyle yazsam. Efendim ne söyleyeceksin? Impostoru mu buldun hemen? Hiç oyun daha başlamadan. Hayır, genelde benim impostor. Ne? Dunk. Kim impostor? Bırak sana bana de bir bu sırada bozuldu. Evet, bu arada kim? Lütfen söyleyin. Arkadaşlar arkadaşlar ben turuncu impostorumu buldu. Ha. İmpostorumu buldu. Turuncu sana söyledim. Ne söyledi? Ee, genelde o impostor. Ne? Ne? Galiba impostoru herkese söyleyen kişi kazanıyordu değil mi? E, abi niye suçtu? Kafamı soğudu. Ben mi soğudu? Ee, Patrick'e oy veren renkler. Turuncu, yeşil, pe pembe ve sarı. Patrick kendisine verdi bu. Hey kardeşim bizim niye iyi boyamamışlar? Kazandınız. Kardeşim ben oynayacağım, ben gidiyorum. Ben de, bence de bilmiyor. Selamünaleyküm. Ben şöyle oluyorum. Bence de hiç bilmiyor gitsin ya. Ama bir geldim. Dur. Ma ula. Ula ne? Mavi de nerede kaldı böyle? Bildim. Mavi de gelmişti gelmedi. Mavi de sen niye gelmedin? Şimdi geldim ya.
Peki şimdi niye gelmedin? Geldim ya. Hayır, şimdi biz oynadık. Oraya niye gelmedin? Kim geldi? Pembeli Patrick şapka oyunu bize verdi. Tamam. E, hasta olmuştum da. E, çok öksürmüştüm. O zaman bugün hemen geçti. Gel, geliyordum. Siz bir tanesini bitirmiş. Evet. Öyle. Heh. Ay oğlum. Neyse. Dünya bozuldu gör. Niye pakliko? Aşağı komik oyun serimiz Stick Noodles hatırlıyor musunuz? Adamın değişti. <laughs> Özür dilerim. O oyunu oynayalım. Baksanıza arkadaşlar, Pro'da karakterini çoğaltabiliyorsun, şeklini değiştirebiliyorsun. Buradan boyatabiliyorsun.
Size çok güzel bir oyundan bahsedeceğim. İndirmesi ve oynaması tamamen ücretsiz.
Ve böyle yapabiliyorsun.
Aksiyon Battle Royale deneyimi. Pek çok değişik tarz, birçok kostüm ve moda eşyası.
Hı. Allah'ım yarabbim. Dur. Şimdi arka plan çalışmasını sağlıyormuş. İşte. İlkin arkadaşlar böyle yapınız. Buna basınca bir şey ekler arkadaşlar. Basınca bakın. Aşağı bakın. Oh. Şimdi bundan kopyala, şuraya yapıştır. Olmadı. Kopyala, yapıştır. E, buraya da yapıştıramıyor muyuz? Aa, son ilk de böyle. Bakın. O, o. O, o. <laughs> Aşağı dur, yan. Bakın yandırma arkadaş açık olunca bayağı güzel oluyor. Sil sil sil. Bunu küçült. Heh. Normal yapamıyor musun? Oğlum. Mesela şimdi bunu hareket ettiremiyor. Bunu kilitleme gelmiş. Böyle. Bunu kopyala artı. Hı, bakın arkadaşlar. Bakın elli daha iyi. Yandırma açık olmayınca direkt kollar ışınlanarak ama böyle alem gibi oluyor. Şimdi arkadaşlar stick notası silelim. Çünkü bayağı şey çalıştırıyor. Yüklemeye kaldı. Hı.
Kardeş benim. Aha tamam. Ödüm koptu. Ee, ne oynayalım? Bu mu oynayalım? Daha oyuna girmedik. Brawl Stars oynayalım. Ay yine kostüm geldi. Onun arka planı eski haline dönmüş. Eskiden kediydi. Silahşör geldi. Ya ben bunu çok seviyorum. Hızlı silahşör diyor. Ben bunu çok seviyorum. Bakın şimdi. Ya çok güzel o. Keşke o kadar elmasım bitmiş zaten, elmasım olsaydı alırdım. Bakın. Çok güzel. Ee, aşağı Penny'e ben en son bu kutuyu almıştım. Bakın. Bu benim sevmediğim şapşik bırakır. Ama arkadaşlar. Bakın bir görev tamamlayalım. Ee, tek hesaplaşmada hasar var. Tamam, ben bunu Penny, Penny'imle yaparım. Penny'yi aldım. Penny'lik değildik. Leydik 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 leydik. <laughs> Mesela arada ben bir saat alsam ya tamam. Heh, gel. Şunları aman Mike. Mike ölümü var. Mortis alsaydım da arkadaşlar, ben de Mortis var. Mike çoktan gitmiş. Nerede? Mike çok hızlı. Aslında hızlı. <laughs> Altı. Aldım. Ay tamam. Şimdi arkadaşlar şuna gidelim. İşte ben bunu aldım bu arada. Poco sekiz iki. Aa, ayı. Ay, ayıya tek vurduk. Aha şuradayım. Başlama. Hoca gel. Aha. Ha ha ha. Hoca bana niye acaba? Sakın gönderdim doğru ya. Ha. Çok ayı beni öldürme. Küstüm ayı. <laughs> Ha o da küsmüş. Bul baba. Bul baba. Bul baba öyle uzaktan vurursan cezan var. Allah! Ya Rabbim bu niye bana atıyor? Vuracak. Ee, o savaş savaş maç kazan da varmış. Bütün görevlere bir bakalım. Tekrar var. Max aldım.
Hmm. Ben şu an savaş topunda hasar ver görevini tamamladım goluk. Yapalım. Oğlum. Go go go. Piu piu. Piu piu piu. Aferin Amungus. Bir iki üç. O da istemiş ya adam. Anam ben kazanırım. Aa, yanlışlıkla adama verdim. Seni olmaz. Hadi Daryl yaparsın adamım. Adamım oy. Adam iyi oynuyor la. <laughs> Ah atıyordu arkadaşlar. Hmm. Al bakalım. Aa! Ağlamaz. Of arkadaşlar. Ya alamadık arkadaşlar, kamerayı açayım. Şöyle ha kamera. Ay ay kendime bakacağım diye oyunu unuttum. Allah'ım yarabbim. Ha. Mutluyum yine de. Öldüm diye. Öleceğim. Hayır. Hayır. Olamaz. Sadece kattım ha. Ay olamaz. Ay da. Ay Allah. Ne diyor? Çok az kalmış. Allah'ım. Geçici var. Heh, şimdi gidelim. Frank. Hadi. Hadi. Tekrar mutluyum yine de. Lan. Kalkan. Hmm. Açmana bile yok, kaybettik. Açmana gerek yoktu kardeş. Evet. Oh. Aa bak. Fake olmasaydı yeniyorduk. Ulan bugünlük adaylarda var mıydı? Toplu topluluğu falan. Team up. Oh, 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 oh. Hiç Soygunda bir görevim yok benim değil mi? Allah hadi bak. Hadi en azından şunu yap. Hmm. Çok koyalım. Arkadaşlar ben hayranım. <laughs> Şöyle size can vereyim arkadaşlar, can ver zorundayım var. Can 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 can. Hayır. Ben arkadaşlar Poco'yu oynuyorum. Çok iyi yerlerde can veriyorum. Nani'nin popoma vuruyor. Şurada Buluşko var. O nasıl bir isimse var. Hoca bu bildiğin üstünde kırmızı yok var. Pembe var benim üstümde ama kırmızı da var. Bu aralar çünkü kırmızıdan deli oluyor. Öldüreceğim seni. Öl. Öldü. Aman nani? Sen, sen can veriyorum. Can can. Ha. Şurada saklan. Aslında kazanabilir lan. Yedi şeyimiz olursa can veririm Allah. Dur can can can. Can vermem lazım. Ha, veriyorum kardeş. Şöyle koyuyorum. Gitti. Hayır. Dur dur dur. Hayır. Hayır. Kardeş. Hayır. Bitmedi lan yedi bu. Hayır. Aferin hadi bekliyor. Oo. Ne mutlu sen. Öl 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 yeneceğim. Aşağı yeneceğim. Öldürmem lazım. Nasıl öldürüldü lan? Allah'ım yarabbim. Kaybet. Aşağılara. Hadi saklan. Hayır. Dur jetonum. Benim tamam. Bir geçmeyecek bence jeton. Ah yetiyor tamam arkadaşlar. Bugün ben bir küçük kutuyu savaş kutusunu açacağım. Açabilirim çünkü param yetiyor. Aynen. Uyku totomuzun gücü bu. Popomuzun poposu. Abla o nasıl bir saç? Arkadaşlar siz bunu bilmiyorsunuz galiba. Burada övü övü diye bir ses ki ağlama sesi, ben şu kamerayı.
E, kötü geliyor. Bunlar şaşırıyor. Ne oldu diyor. Gitme tuzak olabilir mi? Olabilir yazmayacaktım da. Neyse. Bu gidiyor. Böyle bir şey oluyor. Sonra koşuyor bu. Ne oldu diyor. Ben arkadaş olmuyorlar, beni sevmiyorlar demiş. E, ben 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 olurum demiş. O da gerçekten mi demiş. O evet demiş. Mutlu olmuşlar. Limonun tipi böyle kaldı. En son bu geliyor. Bu saldırmaya geliyor. Kan kötü ya arkadaşlar, şunları sil yanlış yapmışım. Hani kötüler var ya. Ay kötü yok bu. Karpuz da iyi. E, onu öldürmeye geliyor burada. O şaşırıyor. İşte bir tane yapıp kesiyor. Arkadaşlar hiçbir şey yapmayalım. Ben video bitince yapalım arkadaşlar. Ya en hızlı. Bye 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 bye. Bye bye.